Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Limak Doğu Anadolu Çimento'yu inceleyeceğiz. Limak'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası 22 Şubat'ta işlem görmeye başladığını, klasik halka arz yükselişi, burada güzel bir tavan serisi, tavan serisi 41.94'te sonlanmış. Buranın ardından gördüğünüz gibi net bir düşüş hareketi başlamış. Fiyat bu düşüş hareketini Mart'tan beri de devam ediyor arkadaşlar. Son fiyat hareketlerinde aslında düşüşler bu bölgede durmuş ve burada bir destek oluşmuş. Bu destekten oluşan alımlarda güzel bir kapanış yapılmış arkadaşlar. Bilanço gelmişti. İyi bir bilanço geldi arkadaşlar. Bu bilanço sonrası da zaten fiyat direkt tavana gitti. Tavana gitmesiyle birlikte 28.48 seviyesinden günlük kapanışını yaptı. Bilanço sonrası gözler artık temettü tarafına çevrildi. Çünkü Nihat Bey temettü dağıtacaklarını söylemişti. 21 Mayıs'ta genel kurul var. Bu genel kurulundan da bir temettü kararı çıkarsa arkadaşlar hissede yine pozitif yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekleriz. Daha önce de ben Limak paylaşmıştım bu bölgelerden. Dediğim gibi isteyenler kısa vadeli bu bölgeler 30 seviyelerinden satabilirler. Aynı düşüncedeyim. Çünkü hissede değişen bir şey yok arkadaşlar. Şu anda burada yatay bantta zaten fiyat eğer 30'un üstünde kalırsa düşüş trendi kıracaktır. Buradan kısaca alıp isterlerse 30'dan satabilirlerdi. Direnç geçirirse düşüş trendi biteceği için bu bölgelerden maliyetlenen arkadaşlar özellikle 30 seviyesini takip etsin. 30 seviyesi geçilirse beklesinler. Çünkü düşüş trendi bittiği için fiyat hareketi de tersine dönecek. Bu da bize yeni bir yükseliş trendini başlatacak. O yüzden de burada hemen kısa vadede çıkıp yukarı yönlü harekette kardan vazgeçmemek gerekiyor. Kısa vadeci arkadaşlar dediğim gibi 30 seviyesini direncinden isterse satabilir. Ancak direnç geçirirse yükseliş hareketi devam edecektir. Orta ve uzun vade bu bölgeden maliyetten arkadaşlar beklesinler. 36 ve 41 dirençlerini takip etsinler. Çünkü 30 kırılması birlikte 36 ve 41 hedef olacaktır. Bu bölgeden alıp orta vadede maliyetten arkadaşlar isterlerse 41 bölgesinden satabilir. Bu tabii ki %60'a yakın bir getiri olmuş olacak. İster devam edersiniz, ister devam etmezsiniz arkadaşlar. Kendi tercihiniz. Ancak fiyat 41.94 seviyesini aşağısı arkadaşlar daha üst tepelere, yani yeni zirve hareketi başlayacaktır. Buranın geçilmesiyle birlikte hem çanak oluşacak hem de yeni bir trend oluşacaktır. Bunu da size hedef fiyatını söyleyeyim. Tekrar kısa bir özet geçeyim. Kısada 30 üstü pozitif arkadaşlar. Özellikle düşüş olursa 25-26 bölgelerine gelmesi durumunda alım yapılabilir. Bu seviyelerden almayı ihmal etmeyin. Daha doğrusu kaçırmamanızı öneririm. 30'un üstünde fiyatlar pozitif. Bu da bizi 36 ve 41 bölgesine götürecektir. Uzun vadede eğer ki 41.94'ün üstünde günlük kapanışlar görür bu zirveyi aşabilirsek arkadaşlar, şöyle hemen size söyleyeyim.
Fibonacci hedef fiyatımızda sizi nerelere gidebileceğini net bir şekilde söyleyeyim. 41.94'ün üstünde günlük kapanışlar yapılması durumunda ilk hedefi 50 seviyesi de arkadaşlar. Devamında da 65 seviyesi uzun vadede Limak için hedef fiyat olarak takip edilebilir. 41.94'ün üstü günlük kapanışlar yapılmasıyla birlikte trend devam ederse ilk hedef 50 seviyesidir. Buradan yine uzuncular isterse pozisyonu kapatır, isterse devam eder. Bir sonraki hedefi de 65 seviyesidir arkadaşlar. Aslında Limak tamamen bu şekilde, çok fazla tekrar arada düşmek istemiyorum. Temettü tarafı takip edecek. İyi bir bilanço geldi. Bu bilanço zaten fiyatlara direkt yansıdı. 30'u kırarsa düşüş trendi bitecek ve devamında sıralı dirençler takip edecek. Özellikle burada 41.94 önemli. Geçilirse de yükseliş hareketi yeni zirveler doğru ilerleyecektir arkadaşlar. Limak teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.